Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün de Rüzgar Petek yarışmasına, Alfa Petek yarışmasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dün Ali Veli vardı yanımızda.
Evet.
Evet. Yarışmacı yanımızdan şimdiki arkadaşımız Ali gitti. Yanına Orhan geldi. Karşıdaki yarışmacımız Veli. Orhan ve Veli geldi.
Evet. Şimdi sizin adınız neydi?
Orhan,
Peki sizin adınız neydi?
Veli.
Bu da Ali İhsan Varol'umuz yani sunucu.
Evet. Evet, Ali İhsan Varol.
Evet. Şimdi başlayalım ne derseniz.
Başlayalım.
Evet.
Dün D harfinde kalmıştık.
D'den K'ye mi gidiyorduk?
Evet, D'den K'ye gidiyorduk.
Tamam.
Evet, E harfiyle ilk sorumuz geliyor.
Det, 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 det.
Dıt dıt dıt. Hadi zarı atalım. Çık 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 çık. Kaç puan geldi?
Bakalım hemen 4.
4 puanlık soru geliyor.
Det, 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 det.
İlaç deposu diye de geçer.
Puanımız böyledir.
İlaç satışı ve deposunun yapıldığı yer. E1, E2, C, söyleyin. Elvacı. Efendim, hem E ile başlamıyor. Helvacı neyle başlar? H harfiyle başlar. Siz söyleyin. Bilmiyorum. Siz söyleyin. Ha, buldum buldum. Eczane. Dın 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 dın.
Harfle kaç.
Evet.
Sıradaki sorumuz gelsin.
Geliyor. F harfiyle başlıyor.
3 puan gelmiştir.
3 puan mı gelmişti?
Evet.
Evet.
Puanımız 3 puan.
2 dakika bir reklam molası. Dın dın dın.
Evet. Şimdi sor.
Reklamlar bitti. Evet efendim.
2 dakikalık bir reklam verdik sonuçta. Şu kadar az yani.
F harfiyle geliyor sorumuz.
Gelsin.
Kale kenarları ve arkasında bulunan örümcek ağı. F harfiyle başlıyor. F1, F2, Dıt. Fedon. Arkadaşım Fedon olunca Fedon şarkıcı. Allah Allah. Tekrardan siz alın. Dıt. Siz söyleyin. Fenerbahçe. Arkadaşım ne alakası var? Dıt.
Evet.
Siz söyleyin. Böyle örümcek ağı diyor. Ne olabilir acaba? Kale arkasında bulunurmuş bu. Buldum. File. Evet. Dın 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 dın.
Evet, G harfiyle yeni sorumuz geliyor.
Gelsin.
Gelsin.
Evet, zarımı zaten. Tırı tı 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 6 puan geldi.
Futbol 6 puan mı? Evet.
Evet, 6 puan. Görünüyor mu?
Futbolda topun kaleye gelince sevinçle bağlanan kelime nedir? G1, G2. Evet, dıt, gol. Evet. Dın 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 dın.
Harfle kaç.
Dıt. H harfiyle yeni sorumuz geliyor. Evet.
Evet, hemen zarımı zaten. Tıt tırı tı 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 tırı tı tı. 3 puan gelmişti. Hemen okuyalım. Dıt dıt dıt.
Dıt.
Ben puanımızı gösterelim. Tamamdır.
Evet. Banyodan sonra veya ellerimizi yıkadıktan sonra elleri kurulamaya yarayan dıt, şimdi değil sayacağım. H1, H2 söyleyin. Havlu. Evet. Dın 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 dın.
Dıt.
Evet, C harfiyle gidiyor.
Bakalım. Evet, zarımızı atarım. Tıt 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 tıt. 1 puan geldi.
Bir puanlık soru.
Hemen gösterelim puanımızı. Siz söyleyiniz.
Taşra karakolu diye nitelendirin. Taşra karakolu. J1, J2, dın, siz söyleyin. Jandarma. Dın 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 dın.
Harfle kaç.
Evet, son harfimiz geliyor.
Gelsin bakalım.
K harfi.
Hemen derin. Böyle arkadaşlar.
Heyecan dorukta.
Evet. Evet. 3 puan, 4 puan demişti.
Evet. Orhan Bey bayağı önde galiba. Veli Bey bile bilemedi. Veli Bey hiç bilemedi. Hadi bakalım Veli Bey bu sefer bilebilecek mi?
Evet.
Evet.
Hemen puanımızı da gösterelim.
Hemen puanımız, zarımızı atalım.
Atarım. Attık attık biz.
Attınız mı?
Evet. Karıştırmayın lütfen.
Kağıdın üstüne bir şeyleri yazmaya yarayan ne olabilir acaba?
Çok kolay.
Kağıdın üstüne bir şeyleri yazmaya yarayan alet.
Çok kolay tabii ki de.
K1, K2, dın, siz söyleyin.
Kalem.
Evet. Dın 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 dın.
Harfle kaç.
Evet, bu akşamlıkta K'ye kadar olan bölümümüzü bitirdik.
Evet.
Yarın akşam S harfine olan kadar bölümümüzü çekeceğiz.
Evet. Ama bir
Yarışmacımız Orhan Bey bugün kazanan oldu. Veli'yi uğurlayacağız.
eğlendik.
Orhan Veli iki yarışmacımızı tekrardan görüşmek üzere.
Evet. Üzere hepinize bay bay.
Herkese iyi akşamlar.
Sizlere şöyle paranızı verelim.